Center'a gelecek hocam. Dirsekleri geriye alalım. Hocam da sol taraftaki sporcu dirseğini ileri al. Dirseğini ileri al. Doğru görmem lazım. Stop! Düz olması lazım. Biraz center'a gelecek. Dirsekleri geriye alalım. Dirsekler geriye gelecek. Ready, go! Stop!
E, bu spora e, iki binli yıllarda Yalova'ya gittiğim bir tatil esnasında böyle tesadüfen rastladım. Bilek güreşinin de diğer branşlar gibi profesyonel e, bir branş olduğunu öğrendim. iki bin altıda ilk Türkiye Şampiyonası'na katıldım. E, o günden beri de devam ediyorum. Tabii benim e, on üç Dünya, on üç Avrupa, iki Asya e, ve iki de Kombat e, oyunları olmak üzere yaklaşık otuz altın madalyam var. E, yaklaşık otuz tane kadar da ikincilik, üçüncülük sayarsak uluslararası başarım var. Bu sene Allah nasip ederse Romanya'da düzenlenecek olan Avrupa Şampiyonası'na da yüz kiloda e, katılmayı düşünüyorum. Yaklaşık dediğim gibi yirmi yıldır yapıyorum ve yaşım gereği de bu işin artık sonlarına yaklaştık. E, iki altın madalyayla e, Türk bayrağını göndere çekip İstiklal Marşımızı okutup e, bu sonu taçlandırmak istiyorum. İnşallah iki altın madalyayla ülkemi e, temsil edip geri döneceğim. Son demeyelim de ama e, sona yakın basamaklar, öyle söyleyelim. Yaklaşık bedensel engellilerin yaptığı yirmi yedi branş var. Bunlardan birisi de bilek güreşi. Ee, çok kolaylıkla yapabilecekleri bir branş. Şiddetle tavsiye ediyorum.
Stop!